Helalinden kazanmak. Kimseye muhtaç olmadan yaşamak. Ve sabah erkenden kalkıp işe gitmek. Pek çoğumuz için sıradan olan bazılarımızın en büyük hayali. Özellikle de gençlerimizin. Mutlu şehir Kocaeli, mutlu gençler için gençlerimizin yanındayız. Eğitim ve istihdamın tüm etkin unsurlarını onlar için bir araya getirdik, güçlerimizi birleştirdik. Türkiye'ye model bir işbirliğine imza attık. Yetersizlik veya tecrübesizlik nedeniyle kapanan kapıları USTAM Kocaeli doğrudan istihdam seferberliğiyle açıyoruz. Örgün eğitim dışında kalan veya aldığı eğitimle iş bulamayan gençlerimize mesleki eğitimler verecek, istihdama hazır hale getireceğiz. Odak noktamız şehrimizde faaliyet gösteren sektörlerin en çok aradığı meslekler. Eğitimler son teknoloji atölyelerde verilecek. Zamanla şehrimizin dört bir yanında USTAM Kocaeli kampüsleri yükselecek. Gençler işi ustasından öğrenecek. 3 ay sonunda istihdama hazır hale gelecekler. Üniversite onaylı sertifika ve mesleki yeterlilik belgeleriyle ustalıkları tescillenecek ve iş kapıları sonuna kadar açılacak. Tüm süreçleri şeffaf, hızlı ve güvenilir özel bir web yazılımla yöneteceğiz. İşverenlerimizin talepleri, gençlerimizin işe yerleştirme süreçleri anlık takip edilecek, raporlanacak. USTAM'la şehrimizin istihdam potansiyeli çok daha etkin değerlendirilecek. Sanayi ve teknoloji sektörlerinde mavi ve beyaz yaka çalışan bulma zorluğu büyük oranda ortadan kalkacak. Türkiye'nin istihdam hedeflerine önemli bir katkı sunacak. Kocaeli doğrudan istihdamda da model olacak. Ustamın ardında 2 yıl süren yoğun bir emek ve gayret var. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar planladık.
Ne yapmamız gerektiğini ise ne iş olsa yaparım diyen bir gencimizin gözlerine bakınca anladık. Gençlerimiz ne iş olsa yaparım değil, ben bu işin ustasıyım diyecek. Arayan değil, aranan insan olacak. Ustam Kocaeli umut olacak, sevinç olacak, işimiz, gücümüz olacak. Hayırlı olsun. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi.